Bu videomuzda iki bin yirmi İş Güvenliği Uzmanlığı Sınavının ne zaman yapılacağı konusunda bilgi vereceğiz. on dokuz Mart iki bin yirmi tarihinde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada on altı Mayıs iki bin yirmi tarihindeki İ S G sınavının yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde yapılacağı açıklanmıştı. Ö S Y M tarafından covid on dokuz salgını nedeniyle on altı Mayıs iki bin yirmi tarihinde yapılacak olan sınavın yedi Kasım iki bin yirmi tarihine ertelendiği duyurusu yapılmıştır. yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde yapılacak olan İş Sağlığı ve Güvenliği sınavı ile ilgili açıklamalar İş Sağlığı ve Genel Müdürlüğü tarafından yapılacaktır. Duyurular için lütfen Ö S Y M'nin ve Aile Çalışma Bakanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'nün resmi adreslerini takip ediniz. Videonun altındaki linkten kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Teşekkürler.